Hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra.
Ses kapalı oynayacağım, ağlayın. Çok rahat, çok profesyonel zhuxin oynayacağız. Ya nasıl olacağım ben de bilmiyorum. Aslında çok da bir iddiam yok. Karşıda büyücü yok galiba.
Nerede? Şeyde mi? Çekmecede mi?
Esmeralda. The fuck? Gözüm çıktı.
Gözün o telefonla çıktı.
He.
Bizlik bir durum yok yani.
Ha!
İpek bak bana şey yapma, valla vururum seni artık ha. Terbiyesizlik yapma bana. Otuz şey gibisin ya, saldırıyorsun hemen ya.
<laughs>
Vahşi vahşi hareketler yapıyor.
Mal amına koyayım. Amcık geliyor bir de küfür ediyor. Aa, bunun manası yenileniyor lan. Sessiz de oynanmıyor neyse. Amcık işte laf atıyor, ne yapsın. Gel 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 gel. Ay uza uza uza. Ay git. Hop kaçtım. Sal kaçayım. Şimdi basabiliriz. Oyun başı harika oynatılmaz be. Vallahi. Sonra bir şeyler oluyor. Harika oyunu görüyorsun yani. Gene bu arada bu nasıl üç oldu be? Fena bir şeymiş. Pistir zaten. Ay, elim çok acıyor. Tek elle oynuyorum gibi bir şey bu arada. Sol elim offline. Aşırı acıyor. Mal mı bu ya? Senin sıkıntın mı var arkadaşım ya? Şaka mı? Hoppa. Aldous çok küçük bir karakter değil mi? Yukarıdan oldu. Two chop motherfucker. Hmm.
ikide iki. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam şu an iyi.
Düşman katledildi.
Daha iyi oldu şu an. Yüzde yüz. Ama Framis'e çok sinir oldum şaka mı? Ya.
Evet.
Az daha ulti basıyordum.
Takım arkadaşın katledildi.
Oyun bozuldu bana, nasıl oldu?
Impressive. Buraya kadar.
İnternetim kötü be.
İki de iki. Düşman katledildi.
Bak bak bak. Kaşar.
Geri çekil.
Kaşar, kaşar, kaşar. Burada bir şey gördüm.
Geri çekil.
Ya.
Geri çekil.
Ben mini haritayı unuttum bu arada. Gold Lane istiyorlar.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi anasını sikmiş ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben direkt daldım eşek gibi ya.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Şimdi topuk.
Geri çekil. Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kadın sesini tek başına dinleyince biraz garip oluyor.
Düşman katledildi.
Elim çok fena ağrıyor ya.
Saldır.
Neyine saldırıyor?
Kana susamış. Impressive. Bu çok iyiydi.
Benim anlamadığım şey Türkçe ses kaynağı indirmeme rağmen yardımsız skorları yani impressive'i İngilizce söylüyor yani. Anlatabildim mi? Gel sen de be. Adam kaçmadı. Mal. Sen tam bir salaksın.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Impressive. Bir düşmanı katlettin. Eline sağlık. Takım arkadaşın katledildi.
Ne oluyor oğlum ya?
Saldır. Kuleniz yıkıldı. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Tamam.
Öldürdü lan, aferin.
Saldır. Saldır.
Ben ne yapıyorum ben? Ya ne yaptı?
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Tamam. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Mal mı bu? Aa, tek elle oynanmıyor. Gerçekten. Ya. Şarjım da yok. Harika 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 her şey işte.
Bir düşmanı katlettin.
Ya geçip şarj yapıyorum. Kanka mobilde, Mobile Legends gibi ağır bir oyun oynuyorum. Şarjım şey. Videoyu alıyorum. Berbat olacak.
Saldır.
Git gank git gank gank.
Toplan.
Salak mısın sen ya? Mal bu herif, kim ki bu? Zilong anasını ki.
Düşman katledildi.
Al ye bunu, yiyebiliyorsun. Ne yap?
Düşman katledildi. Toplan.
Salak önce gitti. Ana. Ha pardon.
Toplan.
Lan oğlum.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Bakalım olmadı. Lord çalarız. Da Lord'u almıyorlar sanki.
Geri çekil.
Lord'u almadılar.
Anlaşıldı.
Güzel çalınırdı oradan da. Gerçi Zhuxin'le çalınır mıydı o da?
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi.
Neyse bazen çok sonra.
Kuleniz yıkıldı.
Bağıra bağıra küfür ederim.
Saldır. Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Benim kulem giderse bağıra bağıra Allah belanızı versin.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Lord'a saldır.
Ne Lord'a gitti oradan.
Geri çekil.
Lord'a saldırın atıp gitmeyen insanlara gıcık oluyorum yani.
Tamam.
Bazen gidiyorum çünkü. Kimse olmuyor. Bu arada okuyamadım.
Kana susamış. Buraya Saldır. Kadar. İki de iki.
Yüz kadar milyondan yüz bir lira kazandım. Lira yalnız para yani. Coin canım. Mal mı bu?
Takımın lordu katletti.
Şükür Lord aldık ben. Allah'a da diyorum ki şükür yani.
Bir düşmanı katlettin.
Aşağısı gitti bu arada yani. Bakayım gitmeye dönüyor ama.
Saldır.
Belki de gitmemiştir.
Düşman katledildi. Rakipsiz. İki de iki. Rakip katledildi.
Niye bir kuleyi yıktın diye bildirim gelmedi. Ben onu istiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Ben yıkmadım mı acaba?
Impressive. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Ya fırla bastım yanlışlıkla ya.
Impressive. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Allah'ım ya. Neyse kazandık herhalde.
Düşman katledildi.
Şimdi bana vurmasınlar. Ya abi.
Buraya Geri kadar. Çekil.
Ki kaçalım ikisini de şu erkeğe
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Tas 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 tas.
Saldır. Seri katil. ikide iki.
Kez zhuxin oynamıyorum da.
Efsanevi.
Bu sesle. Bir dahaki videoda hep hiç oynamadığım karakterler oynayacağım. Ben tipe ve cinsiyete bakarak oynuyorum. İtiraf etmek gerekirse erkek karakter çok oynamıyorum. Ya da çirkin. Balmond'u hiç oynamadım mesela. Ama bunları aşacağız. Tırrı vırrı tırrı. Aha. Ha, Faramis güzel gibi duruyor bu arada. Yalan söylemeyeceğim.
Durdurulamıyor. Impressive.
Süper kontrol geldi.
ikide iki.
Oy.
üçte üç.
Hı.
Manyak.
Şu, şu herif manyak attı be.
Rakip katledildi. Impressive.
Bizden manyak.
Düşman seri katile bağladı.
Tırrı vırrı tırrı vırrı.
İnfaz edildi.
Lan bitmedi mi maç?
Vahşi.
Bak işerim buradan.
Rakip katledildi.
<laughs> Maç bitmemiş, ben boşu boşuna. Ha, tamam.
Takımın lordu katletti.
Aşağıda öldüm şaka gibi ya. Evet, bu maçta da rezalet berbat bir şekilde oynadık.
Zafer.
Kesinlikle sıçtık yani. Bir sonraki sıçışımda birlikte olmak için abone olun falan filan işte. Sondaki kısmı kesmeyeceğim bile, yani o kadar üşeniyorum ki. Direkt YouTube'a açacağım videoyu.